Uzun yıllardan beri bu bombalar atılıyor, geliyor, gidiyor, gel, bir sürü tartışmalar yaşanıyor. Ama ya bir de tavır alması gerekmiyor mu ya? Yani şimdi o kadar kendilerine böyle Arap ülkeleri diye ifade ediyorlar kendilerini. Araplar olarak söylüyorlar. Tavır alması gerekmiyor mu? Söylemesi gerekmiyor mu? Ne yapıyorsun demesi gerekmiyor mu?
Evet, Arap Birliği çok açık ve net tavır koymadı henüz. Ee, Arap Birliği ülkeleri çok da
Bir, bir bildirisi var sadece. Bir bildirisi, tek bir bildirisi var.
zayıf bir bildiri e, ortada.
Yani
Onun dışında net bir tavır almışlık yok. E, iki, e, İsrail zaten Gazze'yi terk edenlerin terk etmesine de izin vermiyor, bombalıyor, vuruyor. Yani terk edenlere göz, göz yumacağına, izin vereceğini, saldırmayacağını açıklıyor. Güneye doğru çekilin Gazze'liler diyor. E, giden konvoyları vuruyor. Hastaneleri vuracağını açıklıyor. Yani alenen savaş suçu işliyor artık. Bunu açıkça söylemek gerekir.
ya ki bu, bu hastane okulları bombalıyor. O Birleşmiş Milletler'e ait okulları bombalıyor ya. İnsanlar oraya gidiyor, onları bombalıyor. Bunlar ne olacak peki yani?
Yani birilerinin İsrail'e sen savaş suçu işliyorsun, bunun hesabı verilmeli demesi gerekir. Bunun hesabının sorulması gerekir. Alenen sivil halkın, silahsız bir halkın üzerine bombalar yağdırıyor. Yani bunu şunu da açıklayabilmek, şunun zeminine oturtmak, işte Hamas da yaptı şeklinde açıklamak saçma sapan bir şey olur. Hamas'ın yaptığını desteklemek de değildir bu. Sivillere dönük terör sarısı ki İsrail'in yaptığı da devlet terörüdür. Filistin halkının dönük yaptığı şeyler. Bunu açıkça e, söylemek gerekir ve tavır almak gerekir. E, Avrupa ülkelerinde yeni yeni Filistin lehine, e, Filistin halkı lehine e, gösteriler başladı. E, daha önceleri Yahudiler e, sahalara inmişlerdi. E, gösteriler yapıyorlardı. E, onlar yani mesela Fransa'daki e, Filistin'e destek gösterisi falan bayağı ciddi kitlelerle yapılmaya başlandı. Yani dünya kamuoyu biraz hareketlenmeye başladı. Bu konuda tepki göstermeye başladı. Ülkelerden daha çok olarak. E, ha nereye gider bu savaş? Nereye kadar evrilir? Tepkiler İsrail'i ne kadar durdurur? İsrail şu ana kadar hiçbir uluslararası hukuku, Birleşmiş Milletleri, işte devletlerin kınamalarını, tavırlarını, ihtarlarını tanımadı. Tanımadan yürüdü gitti. altı milyon nüfuslu bir e, ülke tüm dünyaya meydan okudu. Tabii bu A B D'yi arkasına alarak yaptı. Bunu A B D'nin finans ve e, silah gücünü, yaptırım gücünü arkasına alarak yaptı ve böyle de devam ediyor. E, F K Ö, şeyin İsrail'in resmi olarak tanıdığı bir e, örgüt idi. Yani Gazze'de varlığını tanıdığı Oslo görüşmeleri sonrasında tek yapılanma Filistin Kurtuluş Örgütü'ydü. Yaser Arafat'ın o dönem başkanlığını yaptığı bu örgüttü. Bununla var yapılan anlaşmalar ve imzalar vardı. Şimdi e, yeni süreçte yeni anlaşmalarla karşılıklı e, sınırların güvenceye alındığı bir süreç yapılabilir. Savaşsızlık ki öncelikle ateşkes ilan edilmeli bölgede. Ateşkes ilan edildikten sonraki bu ateşkese de herkes uymalı. E, sonraki süreçte ne yapılması gerektiği tartışılmalı. Çünkü Gazze şu an yerle bir olmuş durumda. İnsani yaşam koşulları yok. Elektriği yok, suyu yok, işte bir sürü asgari ihtiyaç e, maddeleri yok. İnsanların yaşayabileceği bir koşula sahip değil zaten. Ondan dolayı da zaten
Tam bu noktada, tam bu tam bu noktada bak e, İngiltere biliyorsun o da uçak gemisi ona benzer işte şeyi gönderdi. E, yani Büyük Britanya. E, bu arada İngiltere'nin başkentinde protestocular var ve diyor ki Özgür Filistin, İsrail'e yaptırım ve Gazze'deki katliamı durdurun diye binlerce insan Filistin'e destek yürüyüşü yaptı. Şimdi bu dünyanın her tarafında yapılıyor. Destek yürüyüşleri iki taraflı tabii bu. İsrail'e yönelik de yapılan açıklamalar. Yani bunu da söylemiş olalım. Bu arada yeni bir şey daha. Yani açıklaması var şeyin, Baerbock'in, Almanya Dışişleri Bakanı'nın Yeşiller'den. Yani işte e, garip bir açıklama. Yani garip demeyeyim de pek şeye uymayan bir açıklama. Aslında Almanya'nın politikasına e, işte hepimiz şeyiz, İsrail'iyiz işte diye böyle e, lafları var, ifadeleri var. Sanki orada katliam olmamış, katliamlar sürdürülmüyor. Tamam, iki tarafa da yönelik yani Filistin'deki o İslam'ı cihat, cihat şeyin Hamas'ın ya, yapılanması vesairesi bunlar da biliniyor. Hiç kimse kabul etmiyor. Ben şahsen kendi adıma söyleyeyim. Yani insanların katledilmesi, çocukların öldürülmesini, bombalanmasını onaylamam, etmem. Ama bu sorunun bu kaynağı da bugün değil. Onu da söyleyelim değil mi? Yani geçmişten kaynaklanıyor. Peki bu İngiltere'nin de böyle bir davranış sergilemesi uluslararası düzeyde ne olur sence Ömer?
ben uluslararası reflekslerin İsrail'i biçimlendirebileceğini düşünmüyorum Recai. İkincisi mesela az önce yine bir açıklama yapmış. O İsrail Ordu Sözcüsü hareketliliğimiz tüm Orta Doğu'yu kapsayacak demiş. Yani e, Suriye'yi, İran'ı e, ve e, Lübnan'ı da içine alan bir e, kapsayıcılıkta hareketlilik dediği saldırılar olacağını e, söylemiş. Yani ben e, uluslararası tepkilerin İsrail'i e, çok e, rahatsız etmeyeceğini, İsrail'in davranışlarını çok biçimlendirmeyeceğini düşünüyorum. Yani İsrail bildiğini okuyor zaten, uluslararası şey ne olursa olsun yapıyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne de zaten kararlar geldiğinde A B D tarafından veto ediliyor. E, geri dönüyor ve geçerliliği olmuyor. Bunun için de çok tepkileri umursamıyorum. İsrail'in de çok umursadığını düşünmüyorum. Süreci belirleyebilecek değildir e, bu uluslararası tepkiler. İngiltere'nin de e, dahil olmak üzere. Onun için e, Mesele burada şu, e, her iki yani halkın korunmasına dönük e, ateşkes çağrısının bir an önce kabul ettirilmesi gerekir. Bunu da yapacak şey e, A B D'dir. A B D'nin sözünü dinleyecektir İsrail. E, halkların e, yo- yoğunlaşmış tepkisini e, dinleyecektir. İşte mesela al şimdi bir şey okuyorum. Mavi Marmara'nın da yer aldığı bir grup ki e, Kayseri'den yola çıkmış Filistin'e doğru. Recai. E, ellerinde pankart, nereye? Filistin'e gidiyoruz diyorlar. Mavi Marmara'da e, gazilerin de yer aldığı bir grup varmış içlerinde.
Ya şimdi ya ben aslında boş yere söylüyorlar.
<laughs>
Şu hani kendine işte destekleyeceğim diyorlar ya. Yani bir an önce Gazze'ye gitmelerinde fayda var. Yani eğer şeyse e, direnmeleri için. Yani ben bu arada Deniz Gezmiş'i hatırlıyorum. Şimdi tam bu senin söylediğindeki cümleden hemen bana bir çağrışım yaptırıyor. Filistin halkının yanında yer almış, mücadele etmiş bir Deniz Gezmiş vardı. Bu kadar basit ve net. Birileri orada mücadele ederken oraya giden, evet gerçekten Filistin halkının haklı mücadelesinde yanında olurken diğer taraftan da e, altıncı filonun karşısında işte se, se, ya ne diyelim ya, yani şimdi altıncı filoya secde edenler vardı.
e,
Şimdi bu, bu boş yere duruyorlar aslında, o yürüyüşü Türkiye'de yapana kadar gitsinler yani. Gitmelerinde fayda var.
Kayseri'de, Kayseri'de yaptılar.
Vallahi bu, bu öne ya Kayseri, Kayseri'den yola çıkmışlar.
Kayseri'den yola çıktı.
Yani bir an önce nasıl giderler bilmiyorum. Lübnan üzerinden mi giderler, başka yerin üzerinden mi giderler? Bir an önce onu yapmaları lazım.
Bir yıl içerisinde varabilir.
Ya hak, hukuk, adalet diyeceksin.
Yürüye yürüye bir yıl içerisinde varırlar oraya. Ee, Beyrut üzerinden muhtemelen giderler. Gazze'ye de Beyrut üzerinden ulaşmak çok zor. Mısır üzerinden belki mümkün olabilir yürüyerek gidildiğinde. Yani bir yıla yakın bir süreçte varma ihtimalleri yüksek ee, Gazze'ye.
Ya ülkemize bir saldırı, bir ülkemize bir saldırı olsa bu saldırının ya karşı bizler anti-emperyalist anlayışımızla, bağımsız Türkiye anlayışımızla, demokratik ve laik bir Türkiye anlayışımızla silahımızı alırız. Yani askere gideriz, gideceksek gideriz, çavuş, savaşırız ve bizim ülkemizi korumak için her şey elimizden geleni yaparız. Ama bakıyoruz kimsenin bizim ülkemizi koruyup korumama meselesinin ötesine geçmiş. Ülkenin içinde bulunduğu koşullarda değerlendiriyorlar. Birileriyle yan yana oturuyorlar. Ya A B D Kongresi, A B D Kongresi Ömer şey hazırlıyor, böyle bir tarafı bir komisyon atanmış, işte Kongres tarafından atanan bir komisyon, yüz kırk beş sayfalık bir rapor var ve bu da diyor ki Çin ve Rusya, Kuzey Kore ve İran'dan gelebilecek tehditler karşısında e, incelemişler ve eş zamanlı diyor A B D'nin özellikle düşün Çin ve Rusya ile eş zamanlı savaşlara hazır olması gerektiği ifade ediliyor bu raporda.
Evet.
Ya Yani yani nereye doğru gidiyoruz sorusu çok açık ve net. İnsanlık yani e, gerçekten yani aklını usunu mu yitirdi ya? Yani hak hukuksuzluğun, hukuksuzluğun, adaletsizliğin olduğu bir yerde işgale karşı direnelim. Hiçbir sıkıntı yok. Bize yönelik şeylere direnelim, mücadele edelim. Ama bir başka ülkenin şeyine de yani var olan sorunları da e, herhalde böyle çözülmeyeceğini bilmek lazım. Bir an önce İsrail saldırılarının durması gerektiğini düşünüyorum. Bilmiyorum ne dersin?
E, tabii ki yani şu an için yapılması gereken, istenmesi gereken, yükseltilmesi gereken öncelikli talep bir an önce saldırıların durması ve ateşkesin ilan edilmesi. Yani önce bir ölümler dursun, ondan sonra konuşulsun konu. Ama şu an her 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 saniye, her saat yeni insanlar katlediliyor orada, yeni insanlar ölüyor. Ölümlerin olduğu bir düzlemde başka bir şey konuşmanın bir anlamı yoktur. A B D'nin, Çin'in, Rusya'nın yeniden bir dünya savaşı, ben şeyin dediğim gibi çok inanmıyorum. Emperyalizm kendini yok edebilecek bir savaşa girmez. Artık ulaşılan askeri güç dünyanın kendisini yok edebilecek düzeye ulaşmıştır. Yani nükleer savaş tüm insanlığı, tüm gücü, tüm yani emperyalizmin de varlık koşulunu yok edebilecek duruma ulaşmıştır. Bundan dolayı bir dünya savaşında çık, çıkması noktasında tüm karşıtların e, imtinalı davrandığını görüyoruz ki doğrusu da budur. E, bundan sonraki olacak şey de budur. Yani taraflar böyle bir şeye çok e, niye çok değil e, hiçbir şekilde yöneleceklerini düşünmüyorum ben. E, çünkü ondan sonra kendisi de yok olacaktır. Yani kendisini yok edecek kadar emperyalizm e, yani işte, e, savaş düşkünü değildir. Savaşı kendi sömürü düzeninin devamı için ister emperyalistler. E, kendi düzenini yok etmesi için istemezler. Bunun için de ben üçüncü bir dünya savaşının, paylaşım savaşının çıkacağını düşünmüyorum.